Değerli mücadele arkadaşlarım, Zafer Partisi ülkemizi içinde bulunduğu milli birlik krizinden de çıkaracak. Erdoğan ve sarı muhalefet Türk milletini ayrıştırmıştır. Türk milleti Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı şeklinde Türk milletinin asıl meselelerine odaklanmadan Türk insanının enerjisini tüketmektedirler. Oysa hiçbir siyasi lider ve hiçbir parti Türk milletinden daha önemli değildir. Türk milleti liderler ve partiler ekseninde düşmanlaştırılamaz. Biz Türk vatandaşları hangi siyasi partiye oy verirse versin öz kardeşimiz olarak görüyoruz. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Eğer Türk milleti bir bütün ise neden AK Parti'ye oy vermeyenlere düşman gibi davranıyorsunuz? Neden Alevi Bektaşi kardeşlerimizi özellikle dışlıyorsunuz? Neden Alevi bakanlarımız, valilerimiz, genel müdürlerimiz, emniyet müdürlerimiz yok? AK Parti için, AK Parti'yi yönetenler için Alevi Bektaşi olmak suç mu? Şimdi değerli mücadele arkadaşlarım, Kılıçdaroğlu'na da seslenmek istiyorum. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa seksen milyonu kucaklayacağını ifade etti. Sayın Kılıçdaroğlu, siz bütün C H P seçmenleri ve üyelerini kucakladınız mı ki Türk milletinin tamamını kucaklayacaksınız? Erdoğan nasıl Alevi Bektaşi vatandaşları dışlıyorsa devlet yönetiminden, siz de C H P'ye oy veren, üye olan, Alevi olmayan il ve ilçe yöneticilerini dışlıyorsunuz. Neden C H P ilçe başkanları, yöneticileri çoğunlukla Tuncelilerden seçiliyor? Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın devlet kurumlarına yaptığının aynısını C H P'de yapıyor. Hani vardır ya eski bir reklam. Yok aslında birbirimizden farkımız, ancak biz Osmanlı Bankası'yız. Evet. Değerli mücadele arkadaşlarım, Zafer Partisi olarak kimsenin dışlanmadığı bir Türkiye mücadelesi veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı iseniz, gereken liyakate sahip olduğunuz takdirde başka hiçbir özelliğiniz Zafer Partisi'nde ve daha sonra devlet yönetiminde ilerlemenizi durdurmayacak veya yardımcı olmayacaktır.